İndi piyonu. Nam nam nam. Ne yapıyorsun? Kudayı sefer. Ne yapıyorsun <laughs> Ya takip et takip. Takip et takip. Kızdır bakayım, kızdır bakayım. <laughs> Bak çöre bırakmı. Kızdır kızdır. <laughs> Bu ne istiyorsun oğlum? Yüzümü şey ben oğlum. Ne yapıyorsun? Ejda ne Bırak. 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 Çağır çağır getir getir getir. <gülüyor> getir getir. <gülüyor> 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 Neredesin lan? Getir. ısınmış geliyor. Gel. Aha da sen de göster. Bak seni artık bu kulağını çözeceğim ha. Bir kapatayım gitmez. Tamam. Ben öyle oraya geçeyim. Gelme gel. ayağınızı uzatmayın. Hep Spor yap. <laughs> Oynat bakayım sana. Bütüyü <laughs> çıkıyor dur bu. çıkıyor. <laughs> bu <laughs> çık. Çeket yatıyor, kalkıyordu. Kalktı lan. Çıkmıyor. Senin böyle Salam vereyim. Artık böyle, yapıyordu. Yapıyordu. böyle kalacağım Salam Gözümü kaparım yapıyordu. sen Haa. ya? Şöyle diktimiz bir de. Ha, vardı, evet. Bak her yere yatak odasına O yatak odasının hep Bunlara hiç dokunmadı. Hey, hey. Niye çorabı bırakmıyor? Gerçekten Şimdi sinirlendi, sinirlendi. Çorabıkladığın Sen dediysen ben de dedim. bırak. biz hı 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 bırak bırak hı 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 ne yapıyor ya <laughs> dede dede hiç görmemiş hiç görmemiş <laughs> <laughs> hı bir daha yatır o oyunu <laughs> uy ıslaklık geldi uy bu <laughs> çay getir oraya yatır bir daha yatır, yatır, yatır. hadi uy. finali yap kapatıyorum hadi kızdır onu <gülüyor> <gülüyor>